Yönetici arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Burada toplanma nedenimiz, hep aynı gemideyiz. Ülke bizim, bu il bizim, bu kent bizim. Sorunlarımız ortak. Siz de biz de kamu görevi yapıyoruz. İlimiz, ilçemiz ne durumdadır? Daha fazla bunun üzerinde duracağız. Ama ülke gündemine de çok çabuk bir iki şey söyleyip daha fazla yoğunluğu ilçemize taşıyacağız. Sosyal sorumluluğumuz gereği olaylar hangi yönde gelişiyor, ilçemiz ne durumdadır? Sizin de bizim de ortak sorumluluğumuz gereği bu konular üzerine yapılanları, yapılamayanları bir değerlendireceğiz. Ülkemize baktığımızda AKP'nin bu yeni Türkiye diye bize allandıra pullandıra sunduğu, aslında olaylar çok farklı boyutlara giderken bir algı operasyonuyla ülkenin aslında güllük gülistanlık olduğu söyleminin özünde ne var, aslında gerçekler nedir? Türkiye şöyle bir bakalım. AKP iktidarının tamamına baktığımızda bakanlarının, bakanlarının yedi sülalesinin varlıklarına varlık kattıklarını, zenginleştiklerini görüyoruz. Ama buna karşılık emek kesimi, işçi, çiftçi, köylü, emekli, memur büyük oranda fakirleştiğini görüyoruz. Ve toplumun %70'inin geçim sıkıntısı içerisinde boğuştuğunu görüyoruz. Gençlerimiz işsiz, gençlerimiz uyuşturucu batağındadır. Ülkede eşitlik yok, adalet yok, hukuk yok. Ülkede yoksulluk ve yolsuzluklar ülkesi haline geldik. Dünyada bir derecemiz var. Artık o şekilde anılma noktasındayız. Her türlü eşitsizlik, her türlü adaletsizlik, ülkemizde yurttaşlar arasında milli birlik ve dayanışma duygularını tamamen zedelenmiş ve ülkemizde dayanışma duyguları neredeyse ortadan kalkmış durumdadır. Savaşın eşiğindeyiz, bölünmenin eşiğindeyiz. Ülkemizde bize göre bir dikta yönetimi var. Tamamen bir kişiye bağlı bir yönetimle karşı karşıyayız.
Fiilen aslında başkanlık sisteminde söz ediliyor ama fiilen zaten başkanlık sistemi yaşanıyor ülkemizde. Ülkemiz bizzat Cumhurbaşkanı aracılığıyla onlar ve biz diye vatandaşlar ayrıştırılıyor. AKP'ye oy verenlere biz, AKP'ye oy vermeyenlere onlar diye ifade eden bir Cumhurbaşkanı'yla karşı karşıyayız. Ülkenin durumu, tabii ki söylenecek çok söz var ama böyle kısaca böyle. Peki ilçemiz ne durumdadır? İlçemize baktığımız zaman ne görüyoruz? Bunu iki boyutta değerlendireceğiz. Bir, merkezi yönetim, yani hükümetle ilgili gelişmeler ne durumdadır? Bir de yerel yönetimi değerlendireceğiz. Belediye çalışmaları biliyorsunuz 2 yılı tamamladılar. Açıklamalar var. Sizlerin basın mensupları olarak yaptığınız görüşmeler var. Onları takip ettik, değerlendirdik. Şimdi biz olaya nasıl bakıyoruz onu değerlendireceğiz. Önce bir şeye bakalım. Ortada güçlü bir iktidar var. Onun burada temsilcileri var. Hiyerarşik bir yapı var ve bu güçlü iktidara güçlü bir şekilde Vakfıkebir destek vermiş. Bunun karşılığı da Vakfıkebir ne almış ona bakalım. Baktığımızda şeyler çok memnun. Yani buradaki ilçe yönetimi çok memnun. Tohumlar ekmişler, tohumlar fidan olmuş, çiçekler açmış, meyve yiyormuşlar. Peki nedir bu meyveler? Açıkladılar, sizlere de açıkladılar. Dokümanlarınız elimde. Şöyle diyorlar. Yurt yaptık. Hastaneyi bir çocuk gibi büyüttük. Ne yaptık? İşte spor salonu yaptık. Yani bu tür işler. Turizm okulunu otelcilik lisesi haline getirmişler. Bunlar. Şimdi bunlara baktığımızda, açıklamalara baktığımızda Vakfıkebir'in hükümet temsilcilerinin vizyonunun çok düşük olduğunu, hedeflerinin çok düşük olduğunu, çok küçük şeyleri yeterli gördüklerini görüyoruz ve diyoruz ki Vakfıkebir bu sizin vizyonunuza sığmayacak kadar köklü, eski, güçlü bir ilçedir. Bu açıklamalar olmaz. Tamam, yapılanlara teşekkür ediyoruz ama devlet hastanesi, yani dönüp dolaşıp devlet hastanesi deniliyor. Şimdi devlet hastanesine baktığımızda Vakfıkebir Devlet Hastanesi bir ilçe hastanesi değildir. Vakfıkebir Devlet Hastanesi 7 tane ilçeye hizmet veren bir hastanedir. Bir bölge hastanesi niteliğindedir. Öyle baktığın zaman hala yetersizdir. Yani bunun üzerinden 13-14 yıllık bir iktidarı dönüp dolaşıp hastane diye diye tarif etmek Vakfıkebir halkına saygısızlıktır.
Peki baktığımızda Sosyal Sigortalar Kurumu nerede? Gitti. Bölge trafik gitti. Cezaevi gitti. Hep birlikte hatırlıyoruz. O dönemin AKP ilçe başkanı biz cezaeviyle anılmak istemiyoruz demişti. Bölge adliyesi bu gidişle gidecek. Çok dikkat etmemiz lazım. Yani Vakfıkebir gittikçe kan kaybediyor ama buradaki yöneticilerimiz çok başarılı olduklarını ifade ediyorlar. Bize göre hiç başarılı değiller. Vakfıkebir'e bir baktığımızda, Vakfıkebir'in AKP'nin yeni Türkiye'sindeki Vakfıkebir'e bir baktığımızda esnafımız çek ve senetlerini krediler çekerek ödediğini görüyoruz. Her üç esnaftan birisinin icralık olduğunu görüyoruz. Vakfıkebir'de 1300 tane gencimiz, 18-24 yaş arasındaki 1300 tane gencimizin işsiz olduğunu görüyoruz. Gençlerimizin, hep birlikte biliyoruz ki gençlerimiz Vakfıkebir'deki büyük bir uyuşturucu problemiyle karşı karşıyayız. Gençlerimiz bir bataklık içerisindedir. Fakat ortada bir çözüm yok, ortada bir denetim yok. Güvenlik sorunu tavan yapmış durumdadır. Denetim zafiyetini hep birlikte yaşıyoruz. Bizim yöneticilerimiz ise rüyalarında pembe rüyalar görüyorlar. Tohumlar ekmişler, fidanlar büyümüş ve meyve yiyormuşlar. Yazık. Yani Vakfıkebir'in vizyonu bu olmamalı. Peki çözüm ne? Cumhuriyet Halk Partisi ne öneriyor? Bakın, Vakfıkebir'in olmazsa olmaz. 2010 yılından beri ben burada ilçe başkanıyım. Sizinle çok kez Vakfıkebir sorunlarını konuştuk. Vakfıkebir'in olmazsa olmazı organize sanayidir, limandır ve Cumhuriyet Halk Partisi milletvekilimizin ortaya koyduğu çikolata fabrikası projesidir. Bu üç şey olursa Vakfıkebir uçar gider. Organize sanayi 1999 yılında kuruldu. Trabzon'un ikinci organize sanayisi olarak kuruldu. Bizden sonra Şinik tamamlandı. Bizden sonra bizden ayrılma bir ilçe Beşikdüzü tamamlandı. Bizim yöneticilerimiz her yıl Vakfıkebir kamuoyuna yeni bir yalan, yeni bir işte şu zaman yapacağız diyerek öteleniyor ve bu iş bir yılan hikayesine dönüştü. Vakfıkebir ekmeğinin coğrafi işaretinin mutlaka alınması lazım. Ondan önce şu limana bir bakalım. Liman için ne demiştiler? Demiştiler ki topladılar Vakfıkebir halkını salonlarda. Dediler ki EMBA bize liman yapacak. Mete Bilgin bize liman yapacak. Bizim ilçe yöneticilerimiz de heyecanla o salonlarda toplandılar.
5 milyon ton kapasiteli limanı bize Mete Bilgin yapacak dediler. O zaman biz onları uyardık. Dedik arkadaşlar bu böyle değil. Eğer Tonya Çimento Fabrikası yapılırsa kendi ihtiyaçları olarak Trabzon'daki, Vakfıkebir'deki limanı genişletme düşünceleri var. Büyük bir ihtimalle, o zaman biz görüyorduk, takip ediyorduk. Büyük bir ihtimalle Tonya'da çimento fabrikası olmayacak. Halk istemiyor. Halkın istemiyorsa olmaması gerekir. Olmayacak ve liman da olmayacak. Sizin bu konudaki B planınız nedir? Muhammed Bey o zaman bakan yardımcısıydı. Türkiye'nin en büyük bakanlığında bakan yardımcısıydı. Siz Mete Bilgin'e mi yaslanacaksınız? Yoksa bu kadar Vakfıkebir'in bu kadar büyük oranda desteklediği bu iktidara mı dayanacaksınız? Sizin bu konudaki B planınız nedir? Bu olmayacak. Dedik bize o zaman kızdılar. İşte muhalefet niye böyle yapıyor diye bize kızdılar. Şimdi ne oldu? Şimdi ne oldu? Gündemden kalktı. Tamamen gündemden kalktığı düşünülüyor. Halbuki Vakfıkebir coğrafi konumuyla zaten adı büyük liman olan Türkiye'deki tek ilçedir. Liman özelliğine sahip tek ilçedir. Bu coğrafik olarak böyledir. Tarihsel kimliğimiz de budur. Hem tarihsel kimliğimiz hem coğrafyanın bize bahşettiği bu durum Vakfıkebir'in bize göre Doğu Karadeniz'in bölge limanı olması gerekiyor. Bu yapılabilir. Bütün bunların yapılabilmesi için ne olması gerekir? Yetmez. AKP ben bilirim yaparım demesi yetmez. Bir ilçe bütünleşmeden, iki yakası bir araya gelmeden olmaz. Vakfıkebir'in bütün kesimleri bir araya gelmelidir. Vakfıkebir üst kimliğinde buluşmamız gerekiyor. Diğer siyasi partiler, sivil toplumlar, sendikalar, muhtarlar, dernekler, herkesin bir araya gelmesi gerekiyor. Bunu bir araya getirme görevi iktidarındır. Böyle bir çağrı olursa bizim amacımız üzüm yemektir. Koşa koşa gideriz. Evet, merkezi yönetim anlamında özet şudur. Merkezi yönetim anlamında Vakfıkebir halkının bu büyük desteğini karşılayamıyor iktidar. Vakfıkebir bu bölgenin, Trabzon'un en kaybeden ilçesidir. Bir de belediye çalışmalarına bakalım. Belediye başkanımız açıklamalarını dikkatle takip ettik. Yani büyük bir özgüven içerisinde çok şey başarılmış diyor. Son 20 yılın en başarılı belediyesi olduk. Büyük işler yaptık diyor. Ne yaptınız diye sorulduğunda söylediği şeyler şunlar. Bir, 15 kilometre betonlama yaptık. Tamam. Teşekkür ederiz. Mahalleler arasında adaletli ve eşit davrandık diyor ama mahalleleri öyle düşünmüyor.
Ne yaptınız başka? Gülbahar Hatun bölünmüş yolu yapılıyor ve elektrik tesisatı yer altına alınıyor diye. Tamam, devam ediyor. <coughs> Bitmiş kabul edelim. Teşekkür ederiz. Ne yaptınız başka? İşte camiler, ondan söz edilmiyor. <coughs> Camilerde temizlik çalışmalarına katkı yapıyor belediyemiz. Yani başka ortada bizim gördüğümüz bir şey yok. Zaten kendi açıkladığı da bir şey yok. Şimdi hükümet temsilcilerine baktığımız zaman görünen vizyon eksikliği belediyemizde de var. Yani şu ana kadar yapılanları 20 yılın en başarılı belediyesi olarak anlatmak ya Vakfıkebir halkıyla bence alay etmek. Böyle olmaz. Şimdi belediye bence halkla bir taahhütname yaptı. 45 tane proje ortaya koydu.
46 tane.
46 deniliyor ama bu birinci maddesi diğerlerini de kapsıyor. Biz ona hadi 45 diyelim. 45 tane proje yaptı. Bakın biz o zaman da o ilk günlerde de ifade ettik. İlk ortaya o yerel seçimlerde ilk ortaya proje koyan bizdik. Cumhuriyet Halk Partisi'ydi. Bizim o kitapçığımız çok kabul gördü, çok konuşuldu. Karşılığında belki hak ettiğimiz desteği alamadık. Ama projelerimiz çok konuşuldu. 3-4 ay sonra da bu şu anda belediye başkanının ortaya koyduğu proje kitapçığı bizden 3-4 ay sonra aynen bakın en az 30 tanesi aynı resimleri de aynen alanlara konulmuş. Dedi ki bu başkan seçildiğinde kendisine teşekkür ettik, tebrik ettik. Teşekkür ettik bizim projelerimizi de kendi kitapçığına koyduğu için. Dedik ki o proje kitapçığını biz kendi kitapçığımız olarak görüyoruz. Eğer tamamlarsanız biz kendimizi mutlu hissedeceğiz. Asla size karşı bir ön yargımız yok. Ama halka verdiğiniz bu sözleri takip edeceğiz. Biz bunun takipçisi olacağız. Şimdi soruyoruz. Bu 45 tane projenin içerisinde bu iki taneden başka yapılan nedir? 45 projenin yılda 5 yıllık bir görev süreleri var. En az yılda 9 tanesi, 18, 2 yılda da 18 tanesi tamamlanmış olması gerekiyordu. Böyle baktığımız zaman başarının yüzdesi nedir? Bize göre Vakfıkebir Belediyesi son dönemlerin en başarısız belediyesidir. Bırakın o 20 yılın en başarılısını, en başarısız belediyesidir.
Bu vizyonla olmaz, bu bakış açısıyla olmaz. Eğer bu küçük şeyleri böyle büyük şeyler gibi gösterecekseler bu hedefsizliktir. Biraz daha hedeflerini yükseltmeleri gerekiyor. Vakfıkebir büyük ilçedir. Vakfıkebir'de belediye başkanlığı sorumluluğu çok büyüktür. Böyle küçük düşünerek, böyle küçük şeyleri yeterli görerek olmaz. Biraz daha kendilerini, hedeflerini yükseltmeye, bu proje kitapçığını ellerine alıp yeni onları tamamlamaya davet ediyoruz. Peki bu <coughs> belediyenin önümüzdeki dönem daha başarılı olması için sizin önerileriniz nedir diyorsanız, tekrar ediyorum. Önerilerimiz o şeylerdir, o projelerdir. Ama bunun yanında o projelerde olmayan ama bizim önereceğimiz şeyler de var. Bakın, beğenmediği, başkanımızın beğenmediği geçmiş yönetimler Vakfıkebir ekmeğini bir marka haline getirdiler. Ama bunu coğrafi işaretini artık alın. Patentini artık alın. Bu büyük potansiyeli, bu Vakfıkebir ekmeği, Akçaabat'ın köftesi ne kadar büyük potansiyelse ve ne kadar Akçaabat'ta ekonomik katkı yapıyorsa ekmek de Vakfıkebir'e yapabilir. Bu çalışmaları yapın. Vakfıkebir ekmeğinin Vakfıkebir'e ekonomik anlamda katkı yapacak o büyük potansiyeli harekete geçirin. Biz sahil ilçesiyiz. Sahil yolu üzerinde asıl alan orasıdır. Vakfıkebir'in ekonomik geliştirebileceği alan orasıdır. Fakat sahil yolu üzerinde hem ekmeğimizin hem diğer yöresel ürünlerimizin pazarlanabileceği hem de bu karayolu üzerinde seyahat eden insanların oturup ihtiyaçlarını giderebileceği, konaklayabileceği, yiyip içebileceği tesislerin Vakfıkebir sahil yolu üzerine yapılmasını öneriyoruz. Turizm bacasız fabrikadır diyoruz. Projelerinde var. Karadağ Yaylası'nın mesafe olarak sahile yakın, yayla özelliği olarak çok mükemmel bir yer. Karadağ Yaylası'nın Vakfıkebir'in turizmine açılması ve turizmin bu nimetlerinden Vakfıkebir'in yararlanması gerekiyor. Türkiye'de ikinci yamaç paraşütü için ikinci derecede yamaç paraşütüne uygun Sivritepe'nin yamaç paraşütüne açılması gerekiyor. Bu maliyeti de çok fazla olmayan bir şey.
Bunu turizm, bunun Vakfıkebir'e turist çekeceğini, Vakfıkebir'e ekonomik olarak büyük bir katkı sağlayacağını düşünüyoruz. Yani böyle şeyler artırmak çok vaktimizi çok fazla almak istemiyorum ama özetle söylememiz gereken şudur. Ne AKP ilçe yönetimi merkezi anlamda bir vizyona sahiptir ne de Vakfıkebir Belediyesi vizyon anlamında Vakfıkebir'in hak ettiği vizyona sahip değildir. Öyle görüyoruz. Biraz toparlanmaları gerekiyor. Tekrar söylüyoruz, ortak akıllı bir araya getirmemiz gerekiyor. Sağ solu yok. İki yakamızı bir araya getirmemiz gerekiyor. Buna öncülük etmesi gereken belediye başkanıdır, AKP ilçe başkanıdır. Ben hepinize tekrar teşekkür ediyorum. Vakfıkebir hepimizin sorumluluğumuz büyük. Bu konuları zaman zaman bir araya gelip konuşuyoruz. Siz üzerinize düşeni yapıyorsunuz. Biz üzerimize düşeni yapmaya çalışıyoruz. Daha fazlasına biz hazırız. Daha fazlası bizden isteniyorsa bize ne zaman çağrı yaparsalar bu işleri oturup konuşup planlama anlamında bir katkı.